Duru o gece uyuyamıyordu. Uyurken hiçbir şey olmuyor ki, ne kadar sıkıcı dedi kendi kendine. Ama bir anda odasında minik parlayan bir kapı belirdi. Kapıyı açınca karşısına Nöron adında zıplayan sevimli bir beyin hücresi çıktı. Nöron, "Gel seni uykunun içindeki gizli dünyaya götüreyim," dedi. Birlikte sihirli bir uyku trenine bindiler. Tren Duru'nun beyninde dolaşıyordu. Rüyaların istasyonu, hafıza tüneli ve temizlik alanı. Tren hafıza kütüphanesinde durdu. Orada Duru'nun gün boyunca öğrendiği her şey kitaplara dönüşmüştü. Nöron, uykuda beyin bu bilgileri düzenler dedi. Bir sonraki durakta temizlik robotları vardı. Mikroskobik temizlik hücreleri. Duru'nun beynini toksinlerden arındırıyoruz diyerek etrafı süpürüyordu. Duru şaşkındı. Demek beyin uyurken temizleniyor. Tren son olarak rüya istasyonunda durdu. Duru gün içinde yaşadığı olayların sihirli versiyonlarını izledi. Nöron, rüyalar bazen anlamlı, bazen sadece eğlencelidir, dedi. Tren durağına döndü. Duru yatağında uyuyordu. Ama sabah kalktığında yüzü gülümsüyordu. Meğer uykuda ne çok şey oluyormuş dedi. O günden sonra uyumadan önce sabırsızlanmaya başladı.